Evet değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, cümleten herkese tekrardan selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Çok şükür hamdolsun Rabbime, devam ki çalışmaya, koşturmaya iyiyim, iyiyim. Kötü değilim, hani kötü diyemem yani. Hepimiz iyi olalım inşallah. Hadi hep birlikte o zaman videoya geçelim. İyi seyirler. Evet, ilk olarak başlangıç olarak şöyle güzel bir başlangıçta Cemo abiden bir Jaguar. Çok teşekkür ederim. Bugünkü konumuz çok güzel. Bizim Jaguar'ımız 78'di. Nerede benim Jaguar'ım? Şunu ver abi bana. Bunu kapatalım, şunu açalım. Ama 78'i çağırma. Çağır şunu. Çağır şunu. Çağırmıyor lan ha, 30 saniye demiş. Neyse sağlık olsun. Hemen şuraya biz Jaguar'ımızı atalım. Attık. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar Hotan'a ben bir gitmek istiyorum. Biliyorsunuz ki dostlarım, ben zarar etmeyi çok seven bir insan olduğum için yine bir zarar etmek istiyorum. Ben bu silahı 250 M'i aldım. Tamam mı? 250 M'i aldım. Hiçbir şekilde bende zaten pre yok. Lucky Dress de yok. Bodozlama olarak videoya girerken sizlerin de böyle bir enerjisiyle mi diyeyim, şansıyla mı diyeyim, totemiyle mi diyeyim, bunu bir artı 8 yaparız direkt. Bak artı 7, bir ADV basmış buna. La oğlum çok riskli la. Ama riski seviyorum. Giderim bir tane daha alırım. Çünkü zarar etmeyi seviyorum. Zarar etmeyi seviyorum. Arkadaşlar bakın size ne anlatacağım. Silkroad aleminde biliyorsunuz ki hepimiz güçlü olmak, kaslı olmak, efendime söyleyeyim şöyle kasları çıkartıp ulan deyip şey olmak istiyoruz. Yani artı 15'te olsun, artı 17'de olsun, artı 18'de olsun, bilmem ne olsun. Ancak arkadaşlar oyunu oynamak için illaki artı 15 olması şart değil. Bak oyuna girdim gittim artı 7'yi patlattım. Niye? Aldım patlattım. Ben ne yapıyorum? Geliyorum gidiyorum çarısı alıyorum. Bak burada 1M, 2M, 3M satıyorum. Niye? Bana gol çıkarsın. Sonra geliyorum bankamda lan topluyorum mesela, olmuyor. Depoyu kullan diyorum. Ne var örnek veriyorum burada? Hep 96'nın 98'in last itemlerin işte shell'di var, silahları var, ACC'leri var, bilmem nesi var. Onları topluyorum. Ben mesela burada bir tane 96'nın Neçteci, tabii 99 olabilir bu da. Bunları böyle 98 falan topluyorum. 2M'e 3M'e koyuyorum, satılıyor. Bir de günlük fix olarak her gün partili bir şekilde, hiç partiniz yoksa yan çarını aç. Git abi Arena Manager'a. Arena Manager zaten bedava. Arena Manager'ın yanına geliyorsun. Koşullara tıklıyorsun. Koşullar eklentilere tıklıyorsun. Burada zaten nerede bu? Bu otomatik olarak yapıyor. Bak solo parti level sıralamasına göre 70'ten sonra başlıyor. Arena coin'ini kas yavaş yavaş. Hiçbir şey hızlı olmaz. Arena coin'ini al. Bak buradan çatır çatır itemlerini bilmem nelerini vesaire yavaş yavaş yaparsın. İlla hızlı olacak diye bir şey yok ki. Yani ben oyun oynamak istiyorum da param yok. Sen o işi geç. Ben bunu her zaman söylüyorum. Silkroad parayla değil, zevkine. Şimdi serverda herkes EU kasıyor. Bakıyorum biri Wizard, biri Warrior, biri Cleric, biri Rogue, biri bilmem ne, biri bilmem ne. Ben Spear kasıyorum. Adamlar Çin çarları satıyor. Niye satıyor?
Niye satıyor? O daha güçlü. La kardeş bak bir şey diyeceğim. Tamam hepsi zevkli. Ama ben de Spear'dan başka zevk alıyorum ya. Ben Spear'dan başka zevk alıyorum. Ben böyle slota gittiği zaman buna şöyle... Dur lan ne buff basıyorsun lan senin oyun. Heh. Buna böyle fırlatmaya güm güm vurdum. Hoşuma gidiyor ya. Gelecek bunu abi bak bu skill'in şeyi yoktur ya. Asaleti yoktur, anladın mı? Bu başka bir şey ya. Hani demek istediğim arkadaşlar yani her şey inanın para değil. Ya para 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 para. Parayla ilgili bir şey yok. Sen oyunu oynamak iste. Ha zaten bir de kardeş hani bu TrSro'da öyle bir premium, bak premium hiçbir basan yok kolay kolay. Ya basan yok kolay kolay derken girmek için basan yok. Adam zaten premiumsuz giriyor. Tek de alıyor, tek de öyle beklemekmiş 3 saat 5 saat yok. Yani bir levelde çar açsam bak mesela açtım E'yi. Bak Aspen dostayım, açtım E'yi. İşte VTS Gold satıyor. VTS PR bilmem ne, bak şimdi bekle. 89 EOP atı. Ondan sonra Free Penon. Al sana Free Penon. Git 10'da 120 ol gel Free'de kasıl. Yavaş yavaş koy çarını. Ondan sonra giriyorum böyle bak Hunter PT. DVK 69 99 Union PT'ymiş bu. Wing Taxi. Ondan sonra Free Wing. Bak bedava Wing de var. Penon var. Wing. Penon'u gördük. Wing'i gördük. On'u göremedik. Aradığın şey bulunmaz. Bak yine Free Penon bu burada. Aynısını bilmiyorum bu. Bu sonra Free Rock var bak burada. Al sana Free Onk. Bu ilde gel GP bağışla yeter. Al gir 10 bine bağışla geç. Yani o kadar önemli değil o. Yani bu. Anlatabiliyor muyum? Sen çarını açtıktan sonra 70'e kadar zaten seni kasarlar oyunda. Rahat olsan. Baksana şuraya herkes bir şey kasıyor. Ne bu kastır da belli değil de. Bu neymiş lan? Yani arkadaşlar o şekilde. Geleceğim bir diğer konuya bak şimdi. Adam ne demiş? 100 level fellow petler bilmem neler bak. Gold'la satıyor 40 M. Bak 40 M. 40 M ne? Pet. Bunun kaldırması da şurada satılsa. Neredeydi o, bir tane adam satıyordu la burada. Şu muydu abi? Pet Clock. Bak burada da 77 M'den 100, 130 M'e sen baba kafadan şeyi aldın. Petini metini aldın. Mesele petse. Ancak işin şöyle bir tarafı var. Rekabeti seviyoruz. Yani biz Türkler olarak, tamam mı? Hepimiz rekabeti seviyoruz. Benim aklımın yatmadığı nokta değil de olabilir ama yani neyse artık. İSRO'da dolar bazında biz şey yaptık. Sürekli gold gold diyorum. Silk aldık, item aldık vesaire bir şeyler aldık. Şimdi benim aklımın almadığından ziyade bu serverda, yani bu TRSRO'da gördüğüm kadarıyla Mısırlıların olduğu, yani Mısırlı olabilir, olmayabilir diye bir şey yok ama Mısırlı'nın aldığı yani silk fiyatı vesaire ne? Benim aklıma o geldi la geçen. Bilen varsa vallahi yazsın. Türkiye tarafından mı alıyorlar? Yani Türk lirası olarak mı alıyorlar? Yoksa Mısır'a euro olarak mı gidiyor?
Ya çünkü abi adamlar full moon set dizmiş ya. Adam artı 10 moon setini dizmiş ya. Yani artı 10 moon setini dizmiş, 75 TL adama 7,5 ne dolar mı euro mu neyse artık. Aynı şekilde ben de bak Antalya'da çalışıyorum dedim ya. Burası turizm bölgesi, az çok biliyorsunuz. Adam geliyor, yiyor içiyor 300 lira, 350 lira. Kalkıyor, verdiği 30 euro kendi parasıyla. 30 euro 2 saatte kazanıyor. Ben 350 liraya da 2 günde kazanıyorum. Yani şimdi demek istediğim konu şu. Mısırlı adam buradan Türk lirası üzerinden mi alıyor? Yani örnek veriyorum ben 75 liraya, yani gün içerisinde asgari ücretin bölümüne baktığın zaman günlük 128 liraya gelirken 8 saat çalışmada 6 saat çalışarak mı premium alıyorum? O ona göre mi alıyor? Yoksa o 1 saat çalışıp veyahut da yarım saat çalışıp 10-15 euro alıp gidip premium alabiliyor mu? Bak bu soru işareti açıkçası gerçekten benim gözümde. Araştırmadığımdan da bilmiyor olabilirim. Yani bilen varsa bununla alakalı yazsın. Çünkü adamların hepsi moonset arkadaş ya. Ha, eğer ki euro üzerinden alıp da hala böyle hani zengin adamdır. Bizim çünkü Türklerde de var bu. Adam 27 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin basıyor. Hiç önemli değil. Var adam basar. Ben de olsa ben de basarım. Yalan yok, benim şu an param olsun. Hiç çalışma. Evde otururum akşama kadar, sonra da bir çar yaparım buna. Artı 10 buna mum silah takmayan adam Samet değil lan. Bak vallahi Samet değil. Param olacak var ya. Parayı biz bulamayız kardeş. O parayı biz bulamayız. Sadece işte merak ettiğim konu bu, o yabancı ülkelerden girenlerin vesaire nasıl alım satım yaptıkları. Gerçi beni ilgilendirmez abi. Kazanan TR sonra. Ben mi kazanıyorum? Bana mı giren çık? Bana giren çıkan yok. Bana giren çıkan yok ama rekabete girdiğin zaman bunlar önemli. Bunlar çok önemli. Çünkü biz ilk sırada bu sorunu yaşıyorduk. Ama şimdi ben böyle ön yargılı davranıp konuşmaktan ziyade yani çünkü şöyle bir şey de duydum. Bu proxy muhabbeti yasaklanmadan önce çok acayip gold partisi varmıştı Mısırlılar. Mısırların acayip gold partisi varmıştı. Anlıyorsa beni Mısırlılar kusura bakmayın kardeşim. Hepimiz biriz. <laughs> Ama şöyle bir şey. Hadi sen gold partinle moon setini yaptın, itemini yaptın. Oğlum hepinize Esteville'i nereden taktın lan? Esteville'i silk alacağım, Magic Pop çekeceksin. Esteville de kolay kolay çıkmıyor ki. Adamların hepsi Esteville Mesteville. Ya tamam para olabilir, zengin olabilir. Euro olabilir, altın olabilir bilemem ama sadece bu alıp satım işi bu amaçtaki. Şimdi kimse de yanlış anlamasın, ön yargıyla davranmayın, vallahi billahi çıldıracağım. Ben bir şey paylaşıyorum, adam alta yazıyor. Kardeş yine boş yapmışsın. La izleme, benim videom boş video. Ben açıyorum böyle konuşuyorum, ediyorum, gidiyorum, geliyorum kendimce. Sen niye izliyorsun beni o zaman? Alta yazmış bilmem kimin yaptıkları. Ya bana ne bilmem kimin yaptıklarından. Bana başkasından da bahsetme kardeşim. Bana başkasından, ben kimin ne olduğunu biliyorum. Kimin ne olduğunu gördüm. Bana kimden, ondan bundan, Ahmet'ten Mehmet'ten bahsetme. Ben kendi halimde, kendi kafasında psikolojisi bozuk, dengesiz bir insanım.
<laughs> Lan resmen kendimi kaybettim ya. Anladın mı? Kendimi kaybetmiş bir insanım ya. Takılıyorum burada, atıyorum video. İzle izleme, abone ol olma. Ya abone olursan 1000 abonede canlı yayın açacağız dedik. Şu kanal 1000 abone olmadı gitti. 838'de kaldı. Anlatabiliyor muyum? Ama sağlık olsun, sıkıntı yok. Gittiği yere kadar ben canım sıkılır atar, açarım video, çekerim atarım. E baktım gitmiyor. Niye video atayım? Yani neye video atayım? Kime atayım? Neden atayım? Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Her şeyde bir amaç olması için. Benim amacım şöyle bir canlı yayın açmak, gırgır şamata yapmak, keyifli bir zaman geçirmek, mutlu olmak. Bu. Geçen sene bunun için girdim, para kazandım, yalan yok. Para işinden önce artık yine paraya dönmedi. Hani yine kendimi bozmadım ama bir yandan para kazandım, ayrı mesele. Şu an parayla ilgili bir durum yok. Yani illa insanların aklına para geliyor. Çünkü parayı çok seviyoruz. Çünkü insanların şimdi kendi adamın bizim insanımızın şöyle bir huyu vardır. Ben kazandığım para değil, Ahmet'in Mehmet'in kazandığı para çok önemli. Kardeş bu ne kazanıyor lan acaba? Bu vallahi kazanıyor. Abo şuna bak, şu şöyle şu böyle. Bu bir gerçek. Değerli dostlarım, yani bu. Açıp konuşmak istedim böyle, biraz içimi dökmek istedim. Sabahta saat kaç şu anda la bakalım hele bir. Saat 11:13 geçiyor. Şimdi işte işe giderim birazdan. Ondan sonra geliriz akşam ederiz bilmem ne. Bu şekilde hayat gidiyor bir şekilde. Hiçbir şey için can sıkmaya gerek yok. Benim canım artı 15 oldu lan. Ben artı 7 silah patlattım bak hiç. Ne yapayım yani, ölen mi? Oyun la bu oyun. Yani hiçbir şey için can sıkmaya gerek yok. Hayatınız mutlu olsun, güzel olsun her daim. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.